Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bayağı oldu. Yani 3 ay 4 ay oldu. Yeni futbol videosu çekeyim dedim. Ya takımı geliştirdim. Yani ama eskisi gibi 2700-2900 değil. Kolektif güç. Onu iyice güçlendirdim o takımı. Şu anlık bir 3060-70 gücüyle biraz göstereceğim eğer girerse. Heh, tamam girdi. Of.
Tu velocidad me tiene viva, yo no sé ni cómo parar.
Arkadaşlar açıldı. Ama yeter ya.
Una adrenalina adictiva, abróchate que no le vamos a bajar.
Oynatmadı valla. Uuu, güzel ödüller var. 3 tane oyuncu açacağız.
No le vamos a bajar, no le vamos a bajar, no le vamos a bajar. Tu velocidad me tiene viva, no sé ni cómo vamos a parar.
Güzel. Oo, bir hediye daha geldi arkadaşlar. Didier Drogba hiçbir şey iğrenç. Geldi. Burada bedava olanları açalım hemen, oyun planımı göstereyim size.
Flex your biceps to the beat. Me and my set losing sleep just to stay up in the dance.
Ha, bir şey soracağım.
Please don't try this happily.
Yorumlarda da yazın.
She has no clue that her presence is the highlight of my week.
Şu 3 adaylı sözleşme 2 ve 1 adaylı sözleşme ne işe yarıyor?
She thought that I messed with so and so, but that was just a story.
Onu merak ettim.
Life is good, no more parties, just me.
Yeni açıyorum bundan.
I come from that side of south where no fear was your unit.
İlk defa gördüm, yeni gelmiş. Ana avradını pok verdi gene ya. Bakın 75. Hep de Şenol Bakır diye birisi olmasını isterim takımda. Açtık. Son bir tane daha açacağız burada yayın. Geç ya. Var ya, buradan hiçbir şey çıkmıyor. Sınırlı çekiliş yazmıyor. Sınırlı çekiliş. Yoksa bedava drop olmuyor. Hiçbir şey vermiyor. Bir dakika, Didier Drogba'nın paketine bakacağım. Ha, yok olmuş ki. Yok, gitmiş. Zaten iğrenç bir paketti. Var ya.
Uf, güzel şeyler gelmiş bu arada. Söyleyeyim. Ya, Abdülkerim bende vardı 95'lik. Hiç gerek yok ona. Bir de Vinicius Junior isterim. Şimdi takıma geçeceğiz.
Giddy up, time to go. I'm an animal. If you're up, time to roll. It's a cattle call.
Bastım. Aa, takım böyle.
We can have it all. You can have it all. We can
Yedekler de böyle. Bu Drogba değil, merak etmeyin. Böyle kalabalık gibi bir şey. Böyle takım. Muslera'yı değiştirdim. Böyle. Abdülkerim'i göstereyim hatta. Burada. Şimdi maça geçiyoruz. PvP oynamayacağım. Diyeceğim ya, PvP oynuyorum. Of, 4 dakika oldu ha. Tamam, buna girelim.
So I take it all. Any light in the night, we can shake it off. Make it loud, make it wild.
Baya şey iyi o yani, öncekinden daha iyi oynuyoruz.
Baby, take it off. I can feel your gaze, it's electric. I know why you came, come get it. I can be anything I want. I can be anything I want.
Aa, yeter ama ha.
Anything I want. Anything I want. I can be anything I want. I can be anything I want.
Bağlantı kontrol ediyor. Bağlantı kontrol ediyor. Tamamdır. Samsunspor vs Beşiktaş YK. O takım ben merak ettim. Beşiktaş. Ay, güzel takım var ama hayatımda böyle saçma sapan bir takım görmedim. Adama bak. Bu ne? Herhalde 99'luk De Bruyne. Neyse, geçiyoruz. O kadar şey bakıyor. Aa, şimdi iyi oynayacak ha bu. İşte. Ama yeter. Aa, ay, menajerler aynı.
To today's match.
Ya niye onlar başlıyor ya? Ana onu yanlış yaptım ya. Ver ver ver. Şimdi. Ya yanlış yaptım ya. Yakından takip etti şey yapacaktım. Ay Neymar'ı da senin. Geç geç geç. Biliyorum o Neymar bende de var. Aha korner zor. Gol olmasın o zaten. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Ya mal mısınız ya? Adam adama yapın da en iyisi. Neymar, Neymar. Ne oldu kalecimiz de. Maşallah. Tamam birazcık bakalım. Öne. Tamam. Birazcık öne. Koş lan koş efsane. Ya ama seni atacağın yer. Bana sövdürecek. Allah billahi sövdürecek. Neyse orada atamazdı en azından. Ya, direkt pas atmayacaktım işte orada. Bu ne ya? Ana ne avradını. Kaleci ne yapıyorsun sen? Nereye atıyorsun lan? Ah, tamam. Tamam. Ne oluyor ya? Valla karşı takım offside olmuyor bizde oluyor ya, ona sinirleniyor. Neyse bir şey demiyoruz. Senin pasının geçmişinin bak. Oh. Atacağın yerin şimdi. Of.
Sörloth'sun sen. Vallahi benim takımın en fazla gol atan Sörloth ya. Birçok golü o atıyor. Uçurdu vallahi topu. Messi! Ama sen Messi'sin ya. 100 binlik Messi ne yapıyor görüyor musun? Messi dışarıya çıkarttı ya da faul yaptı. Evet, dışarıya çıkartmış. Aa, yeter ya. Oo, hadi. Senin ne var ya? Var ya yağlı götünü. Ben hiçbir şey mi yapmıyorsunuz? O topa dokunun ya. Baba, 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 baba. Arkasına saklanıyorlar adamın. Hay lan şuna. Sen utanmıyorum. Çektirmiyorlar ya. Şöyle bum diye atalım. Bas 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 bas. Ya niye değiştiriyorsun?
Has been indicated.
Ya ama bir yani o kadar hızlı kalkamaz ama o oyuncu. O öyle bir düştü ki. Ne yaptığınızı gördünüz mü? Öyle bir omuz attı ki. Adam öldürdü adamı ya. Reba nasıl, ne oldu orada? Anlamadım. Neyse 1-0 tebrik ediyoruz karşıdakini. Güzel. 7 tane şutumuz var.
Hello, attendees. This is a lost children's announcement. The father of a boy in the green backpack, kindly contact a nearby member of staff.
Ya ayarlarında şimdi. 20 saniye sonra başlayacak. Hani karşı takımla bekletiyor ya. Boş ver ya.
Substitution for Besiktas, number 12, Dino.
Valla bu maç bittiğinde kapatacağım.
Mbappe.
Üzgünüm.
Number 3, Vieira. Number 5, Marquinhos.
Ya yanlış yaptım ya.
Number 18, De Bruyne. Coming on the field, number 24, Manuel Neuer.
Ya arka adamın arkasında saklanıyorlar ya. Defans.
16,
Ya çekilin ya. Ya çık ya, istemiyorum. Ben izlemek istemiyorum ya. İstemiyorum hocam ya. Zorla mı izletiyorsunuz ya?
Besiktas, after 52 minutes, number 1, Lionel Messi.
Geç ya.
Lionel Messi. Lionel Messi.
Bam. Hayır. Ya olmadı ya. Olmadı ya. Geç. Şöyle. Danglo manga. Şut. Aa, avradını. Hayır hayır hayır. Arabası ya. İptal et ya. İptal et diye bir şey var ya.
The attendance for this match was 71,000.
Ha bir bir kal bari. Var ya senin Odegaard'ına var ya. Anneni var ya, anneni var ya. Ya Yann Sommer var ya, sen bir köpeksin. Köpeksin. Var ya. Geç ya. Ya ben niye değiştiriyorum ki ya? Koy Muslera'yı ya. Rakibine şimdi.
Arkadaşlar, ben bu maçı iptal ediyorum. Biraz sonra geliyorum. Çünkü bu karşımızdaki malı ben hiç yani bırak. Ben bırak. Ben bu maçı iptal ediyorum. Boş verin. Biraz sonra. Arkadaşlar, daha yeni başladım. O maç çok çok sıkıcıydı. Çok sinirlendiriciydi. O maçtan çıktım. En iyisi ben Arkadaşlar, bu video bu kadardı. Sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın yani. Ya ben bu videoya nasıl desem ya, yani bir 100 like olabilir. 100 like istiyorum bu video için. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere.